Evet arkadaşlar, jet kepimizi yaptık. Jet kepi e, tek olduğum için çekip de size gösteremedim. Çünkü hem, hem yap hem şey çek, çekemiyorum arkadaşlar, olmuyor. Size tarif etmek isterdim nasıl olduğunu ama şimdi tarif edeceğim. Tek tek yazıyla şeyle istediğiniz gibi yapabileceksiniz. Çok kolay yapabileceksiniz. Çok rahat yapabileceksiniz arkadaşlar. Üstünü bu şekilde yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz. Altını bu şekilde yaptım. Boruyu çıkardım. Kaynaklı daha sağlıklı böyle arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sadece silikon çekiyor ama o iyi olmuyor arkadaşlar. Şurada gaz altımızda tertemiz kaynattık. Şimdi arkadaşlar işin şeyini anlatayım size. Ee, kolaylığının püf noktasını çok kolay yaparsınız arkadaşlar. Nasıl yaparsınız? Şimdi arkadaşlar e, yapacağınız mesela dört yüzlük boruya mesela diyelim ne yapacaksınız arkadaşlar? dört yüz olur, beş yüz olur, yedi yüz ne olursa olsun. Her zaman bir kat fazlasını açıyorsunuz. E, pergeli mesela diyelim arkadaşlar. Pergel, şu pergel diyelim. Şöyle çıkaralım. Pergel diyelim. Pergel dört yüze mi açacaksınız? Yani e, dört yüzlük mü yapacaksınız veya sekiz yüzlük? Pergeli buradan buraya önce borunuza göre arkadaşlar. Boru çapınıza göre buradan açıyorsunuz. Mesela diyelim e, altı yüz diyelim. Veya yedi yüz, beş yüz diyelim. beş yüz açtık arkadaşlar. Tamam mı? beş yüz. Burayı bir kere açıyoruz arkadaşlar. Pergelle şöyle bir çiziyoruz arkadaşlar. Pergeli burada tutup buradan buraya bir şöyle çiziyoruz arkadaşlar. Çizdikten sonra çizdikten sonra arkadaşlar diğerini mesela diyelim burası şimdi oldu arkadaşlar beş yüzlük boruya göre. Değil mi arkadaşlar? Veya dört yüzlük boruya göre. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun e, bir çap büyüğünü veya bir çap büyüğünü mesela beş yüz ise bin. Sen bunu dokuz yüz elli de yapabilirsin. Yani doksan beş. doksan beşi pergeli tekrar açıyorsun arkadaşlar. Bunu doksan beş veya yüz de yapabilirsin. yüz yaparsan biraz daha hava akışı daha iyi geçiyor. Geçer. Bunu açıyorsun arkadaşlar. doksan beş veya yüzü açıyorsun arkadaşlar. Bu şekilde pergelden yine şöyle çiziyorsun arkadaşlar. Şöyle çiziyorsun. Şöyle bir parça çıkıyor arkadaşlar size. Şu şekilde bir parça çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar iki tane aynı şekilde çıkarıyorsunuz. Aynı şekilde çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çıkardıktan sonra arkadaşlar bunu burada silindirle, tamam mı arkadaşlar? Döndere döndere, yani e, tek bir noktada değil de yuvarlaya yuvarlaya çevireceksiniz arkadaşlar. Bu duruma getiriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya geliyor. Ondan sonra bunu birer santimden birer santimden buralardan puntalıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde alıyor puntaladıktan sonra.
İster e, yanlara gönye açın, isterseniz kenet yapın arkadaşlar. Yani kene, şey yapın, kenetli yapın. Yani mesela ben şu anda ben kenetli yaptım. Önceden gönye, e, gönye yapıyordum. Punta punta yapa yapa çevresini dönerdim. Anlatabildim mi? Bu size kalmış bir şey. E, elimdeki ihtimal şeylerden dolayı e, bu şekilde yapardım. İster gönye yapın, ister kenet açın. Eğer gönye yapacaksanız arkadaşlar şunu bir santim veya e, bir tanesini bir santim veya yarım santim. Yani şunu e, bini açtık ya arkadaşlar veya doksan beşe. doksan beş açtık, bunu doksan dörde açacağız bir tanesini. Bir tanesini doksan dörde açacağız. Eğer kenetli yapacaksanız. Gönyeli yapacaksanız gerek yok. Birebir aynısını yapıp terse gönye çevirip bunları ikisini birbirini gönyeyle öptürürsünüz arkadaşlar. İkisini birbirini her yerine koyarsın, dümdüz gönyeyle öptürsün. Ama önce öptürmeden önce şuranın şuraya beş yüzlük bir tane e, maşon kesiyorsunuz arkadaşlar. Maşon yapıyorsunuz. Maşonu getirip buraya şunun gibi güzel bir şekilde, düz bir şekilde kaynatıyorsunuz. Puntalıyorsunuz. Punta punta yapıyorsunuz arkadaşlar maşonu. İsterseniz altına, isterseniz altına maşon yaparsınız. İsterseniz tersi hafiften kıvırıp benim gibi açabilirsiniz. Bu şekilde gönye, geriye gönye, üstünü bu şekilde şey yapıp bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani o üstündeki size kalmış bir şey. İsterseniz hiçbir şey koymayın. Telle koymayın. Gönye açıp sadece puntalayın. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ondan sonra tabii e, şeyi atmıyorsunuz arkadaşlar. E, teli atmıyorsunuz önce. Önce bir işini, şeylerini hazırlıyorsunuz. Ondan sonra tekrar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, gönyeyi yaptıktan sonra bunun e, içini hazırlıyorsunuz arkadaşlar. İçi nasıldır? Bir tane yuvarlak bir saç kesiyorsunuz. Kaç mesela? E, burası beş yüz müydü arkadaşlar? Burası beş yüz. Bunu beş yüz elli falan yaparsınız arkadaşlar. beş yüz altmış, beş yüz elli. Yani fazla da büyük yapmayın. Havayı daraltmayın buradan arkadaşlar. Burada havayı daraltmayın. Ondan sonra beş yüz elliyi kesiyorsunuz arkadaşlar. beş yüz elli. Şuradan orta noktasını, pardon. Şuradan orta noktasını buluyorsunuz arkadaşlar. Buradan buraya kesiyorsunuz. Bunu ne yapıyorsunuz? Ters Çin şapkası şeklinde yapıyorsunuz. Ne oluyor? Bu, bu şekli alıyor. Bu şekli alıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekli alıyor. Bu şekli aldıktan sonra arkadaşlar bu şekli alıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil alıyor. Ondan sonra bunun altına isterseniz yani e, yüzlük e, boru koyarsınız. İsterseniz e, benim gibi ince su borusu kaynatabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ondan yaparsınız. Eğer bu ihtimaliniz yoksa bazıları mesela şey yapıyor. Hortum koyuyor, içine koyuyor, bant diyor, bir şeylere bant diyor diyor, silikon diyor, bir şeyler yapıyor. Bu size kalmış yani şu kısım arkadaşlar. Göstereyim. Ama su e, su hortumu koyan da var da büyük şeyler, onlar e, iş görmez arkadaşlar. Onlar belli bir zamandan sonra kopuyor içine. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bazıları da misal diyelim yüz yirmi beşlik yüzlük borular var ya, e, sipro boruların, sipro boruyu buraya koyup buradan yüzlük yüzlük boruyla buradan dışarı çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzlük boru da kurtarır. <clears throat> Ama ben ince koyuyorum, havayla, havayla hiçbir sıkıntısı olmasın diye. Arkadaşlar bunu koyduktan sonra, kaynattıktan sonra bunun e, kaç diyelim, bunu da elli santim veya kırk santim bir hortum kaynatıyorsunuz, boru kaynatıyorsunuz. Hortum da koyabilirsiniz ama tuttur, sağlam tutturabilirsiniz. Yani ileride atmasın arkadaşlar. Direkt motora su giriyor. Ondan sonra arkadaşlar bunu bunu alıp e, şu üst e, al şunların yanlarına yanlarına arkadaşlar şöyle şuranın çaplarına gelecek şekilde şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle gelecek şekilde gelecek şekilde şuradaki ara ölçülerini bulup, yani kaç diyelim on beş yirmi santim, on beş santim şurada e, boşluklarımız kalıyor. on beş yirmi santim boşluklarımız kalıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi onu da anlatayım size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şunları diyorum. Şu kısmı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kısmı anlatıyorum size. Keşke yaparken gösterseydim de arkadaşlar biraz ee, akşam yarısını akşam yaptım. Sabah yetiştiremedim. Sabah da geldim, geri kalanını yaptım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, kolları yaptıktan sonra şu kolları şu kolları yaptıktan sonra bunun üstüne getirirsiniz. Bunun gönyesini açıyorsunuz arkadaşlar. Artık gönyeli mi kenetli mi neyse, nasıl yaparsanız bunu bunun yanlardan şeyi kaynattıktan sonra şu alttaki boruyu da kaynatıyorsunuz. Şuradan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle çıkış yapıp şuraları da kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Siz burayı deldiğinizde misal diyelim kaynağınız yok hiçbir şey, Dyson silikonla kapatabilirsiniz arkadaşlar. İlla yani şeye gerek yok. Kaynak yapılacak diye bir şey yok. Sağlam olsun yeter. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Zamanla bunu e, içindeki şapkayı yukarı aşağı yukarı aşağı yapa yapa yani şunu kırıyor arkadaşlar. Bak bunu söyleyeyim size. Yaptığınızda benim benim yani söylediğim fikir ya, yani yanlış anlamayın ama şuralardan birer tane üç tane veya dört tane yukarıdan aşağı şuradaki maşona, şuradaki maşona parça kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Puntalayabilirsiniz. Yani en azından içinde sağlam olmuş olur. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle geldik ya arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle değil mi arkadaşlar? Burası da böyle. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şunun şuradan aşağı doğru maşona üç tane de aşağı doğru, yani buradaki maşona puntalarsınız arkadaşlar. Hem buradan tutmuş oluyor, yukarı itmemiş oluyor, e, gücünü almış oluyor. Hem de buradan yani aşırı bir rüzgar hava olduğu için bunu zamanla şu yanlardan patlatıyor. Şu yanlardan var ya, ben puntaladım, ben kaynattığım için buna gerek yok arkadaşlar. Bu, ona gerek yok. Gönyeyi açtıktan sonra arkadaşlar, gönyeyi açtıktan sonra bunu yerine yerleştirdikten sonra tabi buradaki maşonu da atıyorsunuz. Buradaki maşonu da kaynatıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Bunu bunun üstüne getiriyorsunuz arkadaşlar. İster puntalı ister gönyeli bunu güzelce yapıştırıyorsunuz. Gönyeli yaparsan bunu bir santim kısa küçük yaptığın için arkadaşlar buna gönyeyi açıyorsun, şeyi açıyorsun. E, ay, e, şeyini açıyorsun arkadaşlar. Yuvasını açıyorsun. Diğerini gönyesini açıp gelip bunun içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Lak diye gidiyor. Ondan sonra tersten dövüyorsunuz. Yani size anlatabileceğim bu kadar. Yani e, kaç çapında yaparsanız yapın. E, beş yüz çap, eğer beş yüzlük boruya göre yapıyorsanız ister dokuz yüz elli ister bin açabilirsiniz. bin açarsanız, birebir açarsanız hava hızı, hava daha iyi içinden gider. Bir sıkıntı yaşatmaz. E, küçültebilirsiniz de, bu sizin kararınız. Oradan da hava hızlı geçer. Yukarı hızlı atar arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Yani e, onun hakkında bir şey diyemem. Zaten bir tane yaptığınızda eliniz alışmaya başlar ufak ufak. Ondan sonra şey yaparsınız arkadaşlar. Bunlar da kareden yuvarlaklarımız ama yaptık rüzgar gülleri. Hazır bir tane deve boynu yaptık arkadaşlar. Yani isterim ki e, ama bir dahakinde şey yaparım ben size. Gösteririm daha kolay. E, pratik olarak gösteririm. Hem sizin için de daha iyi olur arkadaşlar. E, öğrenmiş olursunuz. Çünkü artık e, şey yetişmiyor, usta yetişmiyor arkadaşlar. Elle yapan her şeyi makine yapıyor ama makinede yarın olmadığı zaman insanlar elle kesemeyecek, bekleyecek. İsterim ki kendi halkımız, kendi insanlarımız öğrensin, bilsin. Yani dışarıya bağlı herhangi bir yere bağlı kalmasın arkadaşlar makine. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.